Esmer ata atladı, tabancalar patladı. Esmer ata atladı, tabancalar patladı. Esmer gelin giderken sarışınlar çat, sarışınlar çat, sarışınlar çat, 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 çat. Esmerin adı Oya, benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmerin adı Oya, benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya. He! Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Esmer gelin giderken sarışınlar çat, sarışınlar çat, sarışınlar çat, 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 çat. Esmerin adı Oya, benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmerin adı Oya, benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya. He!